İsrail o sırada büyük bir propagandaya başlamıştı. Her türlü İsrail karşıtı söylemi A antisemitist diye etiketlemeye başlamıştı. Böyle kendilerini savunuyorlardı. Ama dediğim gibi geldiğimiz noktada artık Batı kamuoyunda sert bir İsrail karşıtlığı var. Buna ikinci bölümde geleceğiz. Hamas'ı bu şekilde ezdikten sonra Hizbullah'a da bir istihbarat operasyonu gerçekleştirildi. Bu çağrı cihazlarının patlatılması, sonrasında Lübnan'a saldırı, Lübnan hükümetiyle anlaşıp Hizbullah'ın bölgeden çekilmesi ve tabii bu arada Nasrallah'ın Nasrallah'a düzenlenen suikast ile Hizbullah'ın emir komuta zinciri dağıldı, eli kolu bağlandı, etkisini büyük ölçüde yitirdi. Yani Lübnan içinde bile yitirdi. Bırakın İsrail'e tehdit olmayı, Lübnan içinde bile etkinliği gitti ve Lübnan hükümeti güneye kendi askerlerini, yani Lübnan hükümeti askerlerini gönderdi. Hizbullah, silahlı Hizbullah militanları geri çekildi. Bu tabii yani uluslararası ilişkilerde genel olarak hatta siyasette diye, diyebilirsiniz. Boşluk olduğu zaman hemen bir güç vakumu olur. Yani bir, bir şeyin yerini değiştirdiğiniz zaman orada artık taşlar e, birbiri ardına domino taşı gibi domino etkisi yaratır. Hizbullah militanları güçsüzleşince, çekilince, Suriye'den de çekilince ne oldu bu sefer? Esad rejiminin altı oyuldu ve Esad rejimi çöktü. Ben bu arada Esad rejiminin çökmesini İsrail çok arzuluyor muydu? Tam olarak emin değilim. Şundan dolayı, yani güçsüz bir Esad, kafası karışık, ülkesi bölünmüş, parçalanmış, kafasını kaldırabilen bir Esad yönetim daha mı işine gelirdi? Onu bilemiyorum. Fakat düşmesini de değerlendirdi İsrail. Suriye'nin hava savunma sistemlerini ve genel olarak askeri kapasitesini yok etti Esad düştükten sonra. İsrail operasyonlarını açık hale geldi ve bu açıklık da daha sonra göreceğimiz üzere İran'a saldırıyla sonuçlandı. İran'a da çok ciddi bir uyarı saldırısı yapıldı ve gelinen noktada adeta İsrail bu İran'la olan bilek güreşini kazanmış oldu. Yani Hizbullah'ı söktü attı, Hamas'ı söktü attı, Esad rejimini söktü attı ve son olarak bu kadar çevrelenmişken kendisi gitti Tahran'ı vurdu, İran'ın önemli tesislerini vurdu ve ancak Trump'ın dur demesiyle İsrail durdu. Yoksa e, bence daha devam edecekti, yani İsrail rejimini e, zorlamaya açıkçası devam edecekti. Ve böyle bir noktaya geldik. Böyle bakarsanız, tamamen jeostratejik açıdan bakarsak İsrail'in jeostratejik bir zafer kazandığını söyleyebiliriz. Yani bölgede bir risk unsuru kalmadı. Hatta Suriye'ye de artık Suriye'nin iç işlerine de karışır hale geldi. En son Dürzilerle İslami militanların çatışmasına müdahale etmesi gibi bir müdahale yaptı. Dolayısıyla baktığımız zaman aslında